Piyano almaya karar verdiniz ve dijital mi akustik mi kararsız kaldınız. Gelin beraber nasıl bir yol izleyeceğinizi konuşalım. Şimdi öncelikle ilk konumuz bütçe. Bütçeniz dahilinde alabileceğiniz en iyi enstrümanı alın derim. Çünkü piyano öyle sık değiştirilen bir enstrüman değil. Ben ilk piyanomu 20 sene kullandım. Öncelikle bir bunu belirleyin. Sonrasında ilk akustikle başlayayım. Benim tercihim ilk akustik olacaktır. Neden? Çünkü akustik gerçek ahşap, içinde teller var, çekiçler onlara vuruyor. İşte onun verdiği hissi henüz dijital piyano veremiyor. O yüzden akustik piyano tercihimiz ama bunu düşünmeden önce şunu iyi planlayın. Apartman dairesinde misiniz? Müstakil bir yerde mi oturuyorsunuz? Apartman dairesi ise ses yalıtımı nasıl? Çünkü bu ileride sorun olabilir. Ve piyanonuzu nereye koyacaksınız? İşte salonda mı olacak, çocuğun odasında mı olacak, çocuk hangi saatlerde çalışacak, kaç saat çalışacak? Tüm bunları iyice bir düşünün ve akustiğin sizin için doğru olup olmadığına karar verin. Akustik piyanolarda unutmamamız gereken bir diğer nokta ise yıllık akort ve bakımının da, yani düzenli aralıklarla bakımının da olması. Bunu da mutlaka bütçenize ekleyin derim. Şimdi dijital piyanoyu değerlendirecek olursak da dijital piyanolar benim küçüklüğümde çok yanaştığımız piyano tipleri değildi. Neden? İşte tuş kalitesi olsun, ses kalitesi olsun, hassasiyetler olsun çok bizi cezbetmiyordu. Fakat teknolojiyle beraber bunlar çok ilerledi. Yani ses kalitesi, tuş kalitesi, ahşap tuşlu piyanolarda var artık. Hassasiyetler gelişti falan filan. Yani o yüzden dijital piyanolarda çok iyi bir seçenek oldu. Ne avantajı var dijital piyanonun? Bir kere sesini kısıp açabiliyoruz, kulaklıkla çalışabiliyoruz. Yani özgürüz. Hem taşıması kolay hem de istediğiniz saatte çalışabiliyorsunuz. O yüzden dijital piyanoların büyük bir avantajı var. Fakat akustik piyano, yani o gerçek hissiyata ulaşmak istiyorsanız da üst modellerden almalısınız. O yüzden dijital piyano alırken buna dikkat edin. Başlangıç modelleri akustik piyanonun hissiyatını vermeyecektir. Ha, kötü piyanolar mı? Hayır, değil. Ama hani bunu da bilmenizde fayda var. Son olarak şimdi bu piyanoları tespit ettiniz. Peki nasıl alacağız? Hangisini alacağız? Öncelikle ben ne yapmıştım kendi piyanolarımı alırken? İnternetten araştırdım. Sonrasında müzik mağazalarını gezdim. Hatta birkaç kere gezdim. Oradaki yetkililerle konuştum. Bu duyduklarımı ve okuduklarımı düşündüm. Kendi imkanlarım ve isteklerimle sentezledim. Sonrasında piyanomu seçtim. Fakat seçtikten sonra bile yine gidip bir daha denediğimi söylemeliyim. Yani içinize sinene kadar bence bu süreçte gezin, dolaşın, okuyun derim.
Peki piyanoyu ne zaman almalısınız? Ben derim ki eğitiminizin hemen başında alın. Eğer sonra alırsanız da ne olabilir? Şöyle bir handikap olabilir. Çocuğunuzda yapamıyorum duygusu gelişebilir. Çünkü derslere gidip geldikçe ilerlemesi gerektiğini bekleyecek ama pratik yapmadığı için de ilerleyemeyecek istediği kadar. Dolayısıyla mutlaka ben derim ki en geç eğitiminiz başladıktan sonraki o bir ay içerisinde piyanonuzu alın. Seçtiğiniz piyanoyla keyifli bir müzik serüveni diliyorum.